Zeytinburnu gibi oralarda bir yerde sormuştu. İşte ülkenizde açlık var mı, şöyle böyle bir sürü sorular sordu. Dedim ki bizim sadece çöpe attığımız ekmeklerle başka ülkeler doyar. Öyle bir durumdayız ve asla inanmıyorum. Bunu da özellikle kimler söylüyor biliyor musunuz? O hani açız diyenlerin ta- saçına, tırnağına, üstüne, kıyafetine, cebindeki telefonuna bir bakın. Bir bakın, o zaman bu ülkede açlık var diyeceğim. Hayatımda, ömrümde bu kadar bol, bu kadar rahat bir ülke dünyada yok. Hiçbir yerde yok. Bu ülkenin bizim insanlarımız var ya, doymak bilmeyen bir nefis var insanlarda. Yani o kadar, yani şura benim oldu ya, o kadar da, o kadar da ne şükürsüzlük. Yani aç insan yok ülkede. Ben inanmıyorum asla. Ya şurada trafikte yürüyemiyorsun trafikte. Bir bakın ki milletin altındaki arabalara bir bakın, markalarına bir bakın. Yani Allah aşkına kim aç bu ülkede? Bütün dünyaya bakıyoruz, bir Suriye'si bilmem nesi bilmem nesi, dünya geliyor buraya. Yani bu ülke aç olsa bu ülkeye gelir mi bu insanlar? Biz vallahi dünyaya da bakıyoruz, merhametli bir Cumhurbaşkanımız var ama ee, hani bu Z kuşağı bilmem ne bilmem ne, bunlar hepsi fasafiso. Sadece şunu Cumhurbaşkanımdan ve artık kim bilmiyorum yapacak edecek, şu sosyal medyaya belirli bir yasak koysunlar. Yani hep yalan dolan, yalan dolan, yalan dolan. Yani şurada bir yalan haber yaptık. İlla evet, bu devlet bunu arayıp bulacak, edecek, oraya koyacak. Aa, bu yalan, bu gerçeği. Çok saçma buluyorum ve Allah Tayyip Erdoğan'ı da başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Rabbim ona uzun ömür versin ama şunu da diyorum. Yanında ona düşman olanları da Rabbim yok etsin. Hani ona böyle heh, yani cümleyi bulamadım.
Çelme takmak isteyenler.
İşte ona öyle çemle takanları görüyoruz işte, geçmişinde olan birini Cumhurbaşkanı yaptı, birini devlet başkanı yaptı. Es, geçmişe bir baksınlar, onların konuştukları laflara, kelimelere bir baksınlar. Neydiler, ne oldular? Onun sayesinde, çok affedersiniz bunu söyleyeceğim, adam oldular, şimdi de bana konuşuyorlar. Yani ben Cumhurbaşkanımızı Allah bu ülkenin başından Ya Rabbi eksik etmesin ama düşmanlarını da Allah kahru perişan eylesin.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.